Merhaba, bugün sizlere görüntü işletme konusunda yüz analizini anlatacağım. Hem yüz hem de kol analizi daha doğrusu. Öncelikle kütüphaneleri import ederek başlıyoruz. Burada TensorFlow kütüphanesine ihtiyacımız olacak. OpenCV kütüphanesine ihtiyacımız olacak tabii ki. Ve aynı zamanda biz bir tane medya, neydi bu? Hemen bakalım şuradan. MediaPipe kütüphanesini aynı şekilde import ediyoruz aşağılarda ve de NumPy kütüphanesini de aşağılarda daha sonra için kütüphane daha sonra import edeceğiz. Burada import etmemişiz. Şurada Excel kütüphanesini şu yüzden import ettik. Biz verileri Excel'e yazıyoruz. Sonra Excel'den çekiyoruz. Öncelikle yüzü taramak için bir tane model lazım. Haar Cascade'nin bir tane modeli var. Onun frontal face alt kütüphanesini kullandık. Burada import ediyoruz. Hemen başlayalım. Sonra bunu da import edelim. Sonra burada frame face adlı bir tane fonksiyon yaratıyoruz. Daha doğrusu önce run face adlı bir fonksiyonumuz var. Bu run face adlı fonksiyonda frame face çalıştırıyoruz öncelikle. Frame face'te de frame'in size'ını 600'e 400 olarak düşürüyoruz. Bütün hepsinin aynı olması için, daha kontrol edilebilir olması için. Sonra görüntü işlemede yüzü taramak için bunun rengini gray rengini almamız lazım. Burada CVT color fonksiyonuyla gray'e çeviriyoruz. Sonra daha önce import ettiğimiz Haar Cascade'nin modelini kullanarak buradan yüzü taratıyoruz. Sonra çıkan yüzü de belli olsun diye rectangle çiziyoruz şurada. Ve aynı zamanda face frames'i alıyoruz sadece yüzü. Daha sonra kullanmak için, çünkü emotion kontrolünde de kullanacağız bu yüzü. Tekrardan bütün resmi taratmak yerine bu yüzü alıp tekrardan ona sokmak daha mantıklı. Bunu çalıştıralım. Burada get data face ile de Excel'e datamızı yolluyoruz. Yani daha doğrusu Excel'e yollayacağımız datayı hazırlıyoruz. Run face'te bu adamlar bittikten sonra Excel'e sheet name write ile Excel'e datayı yolluyoruz. Burada daha önce bahsettiğim NumPy ve MediaPipe kütüphanesini import etmişiz.
Daha sonra Iris Tracker adlı bir tane daha class'ımız lazım olacak. Biz burada MediaPipe'ı kullandık göz bebeğini takip etmek için. Yüzde kullandığımız gibi bir model kullanmadık. Direktman MediaPipe kütüphanesini kullanalım dedik. Çünkü çok kesin sonuçlar veriyor MediaPipe modellere göre. Kendi eğittiğimiz modellerden çok daha yüksek sonuçlar aldığımız için MediaPipe'ı tercih ettik kısacası. Burada MediaPipe şöyle kullanılıyor. Onu da şöyle açıklayayım. Öncelikle MediaPipe yüzü alıyor ve yüzü noktalarına bölüyor. Burada left eye için, right eye için, iris ve right, yani sağ iris için noktaları bu yüzden belirtmemiz lazım. Yüzü koordinatlarını çıkarıyor yani kendince. Bu şekilde de gözlerin koordinatları da bu şekilde belli. Buradan bu şekilde aldık bunları da. Burada frame settings'ten dediğim gibi her şeyde bunu gray'e çeviriyoruz her görüntü işleme şeyinde. Çünkü normal renkli şeyi işlemek olmuyor, çalışmıyor. Daha sonra bunların get eye direction'ını alarak yani sağa veya sola veya tam ortaya bakıp bakmadığını öğreniyoruz. Bu şekilde göz bebeğini incelemiş oluyoruz. Burada aynı şekilde Excel'e yazmak için get data fonksiyonunu yazdık. Aynı şekilde put text to screen'de de bu datayı daha öncekileri çalıştırmamışız. O yüzden çalıştırıp çalıştırıp devam edelim. Yani şu şekilde get eyes, get görüntüyü yani aldığımız yerlere devam et çalıştırdık. Bu fonksiyonları daha sonra kullanmak için çalıştırıyoruz. Yani en aşağıda hepsini birden çalıştıracağız. Videoyu import edip hepsini birden çalıştıracağız. Circle to Screen'de de göz bebeğini direktman yuvarlak olarak çizdik biz. Yani kare falan almak yerine direktman circle çizerek gösterdik. Run Iris fonksiyonu da üstteki gibi bunların bütün hepsini çalıştığı fonksiyon. Burada frame'i yolluyoruz. Frame'de de yani burada komple frame'i yolluyoruz. Normal şeyi yollarsak bir sıkıntılar çıkabiliyor. Yani komple frame'i yolluyoruz. Hatta bu yüzden bayağı yavaş çalışıyor MediaPipe. Ama dediğim gibi doğruluk oranı aşırı yüksek olduğundan dolayı bunu tercih ettik bir tane model kullanmaktansa.
Burada da aynı şekilde daha sonra sheet name şeklinde Excel'e yazıyoruz. Neyse, duygu fonksiyonumuza geçelim. Import çalıştırdık mı? Çalıştırmışız. Bunu da çalıştıralım. Şimdi Predict Emotion var. Bir de Emotion Analiz adlı iki tane fonksiyonumuz var. Kısaca ne yazdık yani kısacası. Semantic model .h5 adlı bir model kullanıyoruz. Bu modeli import etmek için Keras models nokta load modülü kullanıyoruz. Yani bu şekilde import ediliyor. Aynı şekilde daha önce bahsettiğim gibi frame'i dümdüz kullanamıyoruz. Bu yüzden de gray modunu almak lazım. Ve bunun görüntü kalitesini daha aşağı yaparak daha kolay incelenmesini sağlıyoruz. Bu şekilde hazır hale getirdik modelimizin şeyini. Şurada model predict diyerek, yani modelin model nokta predict diyerek bunun hangi şeyden çıktığını görebiliyoruz. Burada aslında oranlı olarak çıkıyor ama biz sadece en büyüğünü alacak şekilde emotion analizde şey yaptık. Yani burada hangisi daha büyükse onu alıyor. Hangisi 0.9 oranla çıktıysa, yani hangisi %90 oranla çıktıysa onu dönecek bize. Veya %50 fark etmez yani. Hangisi en çok onu dönüyor. Bu şekilde. Run animation işte bu ikisinin çalıştırıldığı yer zaten. Put text dediğimiz kısımda da işte yüzün belli olduğu, biz bu zamanda emotion şeyini daha önce bütün frame'i değil, frame'den kestiğimiz sadece 100 frame'ini yolluyoruz. Burada da işte put text diyerek işte bu yüzün hangi şey olduğunu, hangi duyguyu aktardığını yazıyoruz yani görüntüye direktman. Bu şekilde. Hand tracker fonksiyonlarımıza geçelim. Yani daha doğrusu class'ımıza geçelim. Burada fonksiyonlar var. Biz bir de geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Biz bir de bu projeyi asıl Python'da, yani Python'ın normal şeklinde yazdık. Jupyter Notebook'ta yazmadık. O yüzden yani görüntü pek Jupyter Notebook'a uygun değil yani. Direktman Python'da yazılı. Hatta yanında görebiliyorsunuz Python dosyalarında. Neyse, devam edelim. Burada Hand Tracker class'ı var işte. Aynı zamanda el algılamayı da model üzerinden değil, direktman Emotion kütüphanesinin, ay Emotion diyorum. Neydi o kütüphanenin adı? Hemen bakalım tekrardan. MediaPipe'tı pardon, hemen. MediaPipe kütüphanesinden yaptık bunu da. Bu da aynı şekilde yavaş çalışıyor ama bunun doğruluk oranı cidden çok yüksek. Yani az sonra göstereceğim zaten main'de çalıştırarak.
Yani inanılmayacak derecede yüksek şeklinde söyleyebilirim. Şöyle hemen çalıştıralım. Bu şekilde. Hatta direktman çalıştıralım. Ya burada pozisyonu falan buluyoruz. Aynı zamanda çizimini yapıyoruz. Yani draw self ile. Get data ile datayı Excel'e yollayacağımız için get data ile hazır ediyoruz. Şurada sheet name ile işte aynı şekilde daha önce yaptığımız gibi bunu çalıştır, yani yolluyoruz Excel'e daha sonra çekmek için. Buradan da bunu çalıştıralım. Şurada gördüğünüz üzere bayağı yavaş çalışıyor. Yani 0.72 72 milisaniye her bir şey için çok yavaş çalışıyor. Hatta burada da uyarı veriyor yani çok yavaş çalıştığı hakkında. Şöyle göstereyim ben size. Burada internetten bulduğumuz bir videoyu kullandık. Yani gördüğünüz gibi acayip ötesi yavaş çalışıyor her bir frame için. Yani neredeyse gözükmüyor şeklinde. Ama yani duygu pek fazla şey olmasa da veya yüz model ne kadar eğitilmiş olsa da çok da iyi çalışmıyor gördüğünüz gibi. Yani ikisi de tam olarak çalışmıyor ama MediaPipe'ın kol diyorum. Göz kısmı cidden çok iyi çalışıyor ve yuvarlak göz bebeğini yuvarlak çizdiğimizi ve sol üstte gözün ne tarafa baktığını, yani sol gözün ne tarafa baktığını veya sağ gözün ne tarafa baktığını açıkça görebiliyoruz. En ufak bir şey olmadan, sapma olmadan. Aynı zamanda kol da çıktı şu anda. Mesela kolu her zaman algılıyor bu şekilde. Yani diğer model eğitmiş olsaydık bu kadar yüksek oranda olmayacaktı. Ama bunu daha önce eğitmişler, daha önce yapmışlar MediaPipe kütüphanesiyle. Aşırı yüksek oranlı olarak. Biz o yüzden sadece duyguyu yaptık yani. O şekilde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buradan sonra Excel'den aldığımız verileri analiz etmek için Ertuğrul arkadaşım, yani analizini göstermek için Ertuğrul arkadaşımı bırakıyorum. O da Excel'den verileri çekip Jupyter Notebook'ta hazırladığı şeylerle gösterecekti bunu. Çok sağ olun benim için tekrardan. İyi günler.
Merhaba, ben Ahmet Ertuğrul Kaya. Bu da 1308 Dijital Görüntü İşleme Ödevi'nin ikinci kısmının videosu. Biz Eren nasıl bahsetti bilmiyorum. Videosunu izlemedim. Kodu birlikte yaptık. Biz kod zannediyorduk sadece ödevi. Sonra analiz ve rapor <laughs> kısmı geldi. Eren kodu optimize etmeye, ben de düzenlemeye çalışırken ben de son bir gün analize atladım. Hani fazla iyi olmadı. Ben şunu hatta bir kernel Restart ve clear outputs diyeyim. Sizin neler yaptığımı adım adım göstereceğim. Şimdi ilk başta ben gerekli kütüphaneleri import ettim. Sonra Excel, bir alt satıra geçer misin lütfen? Sonra Excel file'ı include ettim böyle. Sonra ilk başta sheetlere bakarak dağılım yaptım. Eren bahsetti bilmiyorum. Biz böyle dağıttık. DF video, video hakkındaki bilgiler. Irises, göz bebeklerinin verileri. Hands, ellerin verileri. Face, yüzün verileri. Emotion'da duygular. Sonra ben şunu bir çalıştırayım. Get region diye bir şey yaptım. Ekranı ben 5 bölgeye böldüm. 5 diyorum pardon. 16 bölgeye böldüm. Ortadaki dörtlü orta kısım. Onun dışında geri kalanlar, burada numaraları var. Ekran 16'ya bölündü. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye gidiyor. Tabii böyle böyle böldüm. Ortadaki dörtlü kısım center. Geri kalanlar işte sol yukarı, sağ yukarı, sol aşağı, sağ aşağı. Böyle bir fonksiyon tanımladım. Sonra videoya geçtim. İlk başta df video örnek gösterelim. Df videonun içinde zaten A1, B1, C1 ve D1'de veri var sadece. A1 video FPS'i, B1 video X uzunluğu, sonra diğeri Y uzunluğu, C1, D1'de frame sayısı. Ben başka bir şey yapmıştım şu an. Eren Excel dosyası elime gelmedi. Şu an gördüğünüz üzere hocam saat 22.21. Ödev hani gece yarısında yapsaydınız çok daha rahat olurdu benim için şahsen. Gece yarısında alışmış bünye, öyle diyeyim. Neyse, bunları tek tek yapıyorum. Bunlar video analizinde kullanılacak. Frame count, video duration. Göz bebeğine geleyim. Göz bebeğine ilk bir örnek gösterelim. İşte şu none'lar ekranda göz bebeğinin olmadığı zamanlar. Diğerlerini de böyle yaptık. İlk başta shape'ini aldım. Bana frame sayısını verdi. 30. Sonra boşları tükürdüm. Boşları tükürünce bakın kaç oldu bu? 29, gene 29. Ay boş yokmuş. Hayır, 7. satır. Aynen 7. satır gitmiş. Gördüğünüz üzere alttan 8'e geçiyor direkt. Neyse. Ondan sonra ilgileneyim ben. Gelen mesaja. Şimdi ilk başta ben bunlara location X ve location Y dedim. Bunları biz Python tarafında da yapabilirdik. Ama nedense böyle yapmaya karar verdik ve her şeyi düzeltelim diye düşündüğümüzde vakit yoktu. Vakit. Vakit önemli. Planlama önemli. Bu ödev bir aylık ödevmiş, bir haftalık ödev değilmiş. Bunu zor yoldan öğrendik. Eren de ben de.
İlk başta ben location X ve location Y dedim. Bunları belirttim. Bu burada kopyaladığım için is drop now, drop now yaptığım için bu kopya oluyor. Kopya bir şeye de şey yapamıyoruz. Direkt işte böyle ekleyemiyoruz bunu silip. Şunları silip falan filan. Nokta loc kullanmamız lazım. Ama anlamadığım bir şekilde ben bunu çalıştırdığımda hala hata veriyor. Hani gene nokta loc kullan diyor. Kullanıyorum. Nereden kullanayım nokta loc başka? Neyse. Çalıştır. İkinci kez çalışınca düzeliyor ama. Neden bilmiyorum. Sonuçta bunlar lokasyon X, lokasyon Y. Verimli değil, farkındayım. Ağırlıklar aynı, şey, ağırlıkları değişebilir. Onda farkındayım ama biz tüm ortalama hesaplamaları için, yani ana ağırlık merkezini bulmak için tüm noktaların ortalamasını aldık. Direkt aritmetik ortalamasını aldık. Yani böyle ağırlık falan filan ekleyebilir miydik? Ekleyebilirdik ama eklemedik. Böyle daha rahat olduk. Sonra aynısını region için de yaptım. Region ekledim. Region'da ise şu get region fonksiyonunu kullandım. X ve Y değerlerini aldım location'ın. Sonra onları video resolution'a verdim. Sonra işte böyle. Region geldi. Aynı hata bunda da var. Tekrar çalıştır. Düzeldi. Çok garip. Neyse, sonra shape'ini buldum bunun. Ne oluyor ya? Heh. 28. Sonra ben bundaki en fazla kullanılan şeyi görmek istiyorum. Hani region'ı görmek istiyorum. Bu da bana diyor ki göz bebeği en çok ekranın ortasındaydı. Göz bebeği en çok ekranın sol tarafında, sol üst tarafındaydı. Göz bebeği en çok ekranın sağ üst tarafındaydı. Böylece biz bizim adayımızın en fazla hangi tarafa bakarak vakit geçirdiğini öğrenebiliyoruz. Enter. Center'daymış bunda. Max 28, Center, liste 28. Max'la min aynı geldi. Şahsen iyi. Güzel. Çünkü hepsi center. Çünkü hepsi center. Hepsi center'daymış. Neyse, sonra bunu çalıştır. Aa, çalıştı. Aa, pardon, bu streak bulma. Streak bulmada da aralıksız en uzun nerede ne kadar kaldı. Bu streak kavramını biraz anlatıyorum çünkü hep duygu hariç streak kullandım. Aa, bu streak şey oluyor. Ortaya bu kullanıcı X frame'inde bir yere bakmaya başlamış. Aralıksız bir şekilde başka bir yere bakmamış. Yani orada kalmış yüzü sadece o region'da kalmış. Ve bunu Y frame'ine kadar devam etmiş. Hangisi en uzunsa burada bu streakleri öyle buluyoruz. O longest streak oluyor. Aralıksız en çok şu tarafa baktı. Kesintisiz şu frame'ler arasında. Zaten FPS'i biliyoruz. Bam. En uzun hangi süre nereye baktı? Sonra bunu çalıştırayım. Longest streak region center, çünkü center'a baktı. Start frame, end frame. Duration, şunu duration'ı yanlış hesaplamışım. P, video FPS değil.
Direkt 3 olacak. P. Aynen 28. Sonra center. Bu da center'da kaç kere, kaç frame'i center'da geçirdi, kaç frame'i left up'ta geçirdi. Bunları istatistikler için kullanabiliriz. Sonra el takibine geldik. İlk başta eli görüntüleyelim. Saat ve bakıyorum bir yandan kontrollü bir şekilde. Çünkü 11 teslim. 12 olsaydı hocam. Diyorum 12 olsaydı güzel olurdu. Buraya el sayısını ekledim. El sayısı biraz karışık. Sebebi de şey. Excel dosyasını şurada görüyorsunuz. 3 tipte şey var. Örüntü var. Birincisi her taraf none. İkincisinde sadece sol taraf sayı, sağ taraf none. Üçüncüsünde ise iki taraf da sayı. Bunun sebebi biz verileri kaydederken eğer ekranda veri yoksa her birini none yazdık. Eğer ekranda sadece sol tarafta, sadece bir el varsa bu sağ el sol el fark etmez. O biraz kötü, kabul. Ekranın sadece sol tarafında veri yazıyor. Eğer ekranda iki el de varsa iki tarafa da veri yazıyor. Zaten kodu ekranı sadece iki tane el ayar şey takip edecek şekilde yazdık. Bir de veri ön işlemeyi daha iyi yapabilirdik. Kabul edebiliyorum ama bizim yazdığımız kod için hani inceleyeceğimiz şey. Veriler belli. Yani ama bunu gerçek hayatta bir uygulamaya sunacak olsaydık veri ön işlemenin tabii ki daha iyi yapılması gerekiyordu. Yani son kullanıcının aptallığını hiçbir zaman esirgemeyin mi? Hayır, göz ardına atma. Neydi? Underestimate. Türkçesi aklıma gelmiyor. Neyse. Sonra ben burada ne yaptım? El sayısı sıfır olanları gösterdim. Ekranda el olmayanlar. Bir şey için kullanırız. Lazım olur. Kenarda dursun. Sonra 15. Bir el. Baktın hepsinin şey sağ tarafı boş, şey boş. None. Sonra kaç tane varmış buradan? 8. Sonra 2 el. Kaç tane var? 7. Sonra ben bunlara lokasyon, ilk başta ben el 1'i inceledim. Burayı ikisini de aslında direkt diğerine ekleyebilirdim de şuradan neden buraya eklemedin diye düşünebilirsin bunları 3'e ayırmadan önce tabloyu. Sebebini de açıklayayım. O zaman eklemeye çalıştığımda toplama işlemlerinde none'ların hepsi şey oluyordu. Hata veriyordu. Hata. Ha. Şimdi şey de diyebilirsiniz. Sıfır yap, hata vermesin ama diğerlerinin lokasyonu sıfır olabiliyor. Hani bu MediaPipe'la takip ettik biz. Eksi 8 bile var. Hani eksi 8.0 gelebiliyor konum olarak. Çünkü hani model biliyor elin oradan devam ettiğini. Çok harika bir şey bu arada. Hani cidden Google yaptığı işi biliyor. Burada da aynı hata. Log kullandım zaten. Burada nerede kullanacağım bilmiyorum onu. Sonra gene aynı hata. Bunu ikinci el için de yap.
Tamam. Ha, bir an düzelmedi zannettim. İkinci el için de yaptım. Sonra Y. Sonra region'da gene aynı hata gelecek. Evet, gelmeli. Geldi de. Tamam, burada da aynı hata gelecek. Bunlar da gene region'ını belirliyor. Üsttekinin aynısı. O yüzden fazla üzerine durmayacağım. Oo, vakit azalıyor. Ben seri videoyu hızlandırayım. Bunlar böyle devam ediyor. Gene buluyor. Şimdi burada error merror yok değil mi? Temiz, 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 temiz. Sonra yüze geçtim. Yüzde ise gene aynı hatalar. Neden bu hata var? Hiçbir fikrim yok. Sonra enter, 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 enter. Bam, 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 bam. Devam, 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 devam. Ha, bir de şey ekledim bunlara. Yukarıdakinde de var, elde de var. Ekranın hangi tarafında? Aa, dur, onu anlatmıştım zaten. En son duygu. Duygu en güzeli, en basiti. Ha, biz duyguda çünkü sadece duyguyu <laughs> verdik. Başka kafanın lokal, hani kafadan aldığımız için duyguyu ve tek bir tane yüz olduğu için yüzün <laughs> şeyini vermeye gerek duymadık. İşte aynen. Sadece 7 frame'de mi ne takip etmiş? Bakayım. Hayır, 8 frame. Yeterince yakın. En fazla üzgün. Bizim ilk deneme yaparken bizim yüz duygu tahmin modeli sürekli şey diyordu. Üzgün, üzgün. Biz ilk başta hani dedik Türk genci miyiz diye böyle, yoksa cidden model mi bozuk? Bilmiyorum. Hani arkadaşları çağırdık. Arkadaşlar da üzgün çıktı. Ama arkadaşlar da öğrenciydi. Hani o yüzden yorum yapmak istemiyorum fazla modelin nasıl çalışıp çalışmadığı ile ilgili. Ama arada bir mutlu çıkıyor. Yani o yüzden model iyi de olabilir. Sonra stringleri yapıyoruz. Sonra save kısmı. Save kısmına geçmeden önce ben şablonu göstermek istiyorum. Ben şablonu böyle yazdım. Dijital görüntü işleme final projesi, insan kaynakları için otomatik mülakat analiz raporu. Ahmet Ertuğrul Kaya ve Eren Ay. Eren'le ben. Sonra içindekiler ekledim. İlk başta bu iş görüşmesi videosu otomatik olarak analiz edilmiştir ve bu analiz raporu otomatik olarak oluşturulmuştur diye bir disclaimer ekledim. Sonra video hakkında dedim. Bu video. Aa, ben değişkenleri yukarıda anlattığım özellikleri böyle kullandım. Köşeli parantez içinde değişkenin adı. Bunu Python'da PDF dosyasını okuyup bam kaydedebiliyorum. Saniye uzunluğunda, video resolution x boyutunda falan filan göz bebeği analiz sonucu. Bu videoda göz bebeği toplamda işte şu kadar kare takip ediliyor. Sonra işte en çok şu ekranın şu tarafında şu kadar kare bakıyor. Sonra en az şu tarafında şu kadar kare bakıyor falan filan. Hepsini böyle böyle yazdım. Daha detaylı yapılır mıydı? Yapılırdı da Vakit kalmadı ya. Vakit düzgün kullanamadık bunda. En son rapor 3 sayfa oldu. İçindekiler ve kapak aşağı yukarı 1.2, 1.25 sayfa aldı. Ya da 1.3 her neyse. Analiz raporunu da böyle yazdık. Kod kısmına gelelim. Kod kısmı inatçı çıktı. 12 olsaydı hocam dediğim gibi yetişirdi. Benlik sıkıntı yok yani. Kod kısmı hata veriyor çünkü her birine tek tek string yazacağım. Ben hiçbirine string yazmadan yazdım pasoyu. En son yaparım. Zaten onlar da olmadı. Şu an hepsi yok orada. Bayağı bir özellik çıkarmışım bu arada. Ben bunu çalıştır diyeceğim. Hata verecek. Çünkü gördüğünüz üzere NumPy int 64 kabul etmiyor. String kabul ediyor. Ama temelde evet onları alıyor, birleştiriyor, rapor oluşturuyor. Hani bu kadar. Tekrardan üzerinden geçeyim. Biz 5 farklı şeyin analizini yaptık. Videonun analizini yaptık. Iris'in göz bebeklerin analizini yaptık. Elin analizini yaptık. Yüzün analizini yaptık. Duygunun analizini yaptık. Excel dosyasının analiz yaptık. Analiz yaparken Pandas ve bir yerde NumPy kullandık. NumPy is none. Burada hata verdi. NumPy kullanmak zorundasın falan filanmış çözümü. Onu düzelttim. Onun dışında sadece Pandas. Seaborn ile veriyi görsele çevirebilirdik. Regresyon kullanmadım. Basit bir analiz. Sadece verileri çekiyorum, bakıyorum böyle oluyor. Ben hocam belirteyim, Eren ne Eren ne ben. İkimiz de verici değiliz. İkimiz de böyle görüntü işleme OpenCV tarzı olur diye girdik. Ve son ödevin <laughs> yarısı veri işleme çıktı. İkimiz de minik bir şok olduk. Yani yakın şeyler. O yüzden normal herhalde. Neyse hocam sağ olun. Dinlediğiniz için teşekkürler. Rapor şablonu tekrardan burada. Ben Ahmet Ertuğrul Kaya ve takım arkadaşım Eren Ay. Bir dönemi daha bitirdik. Ve OBS'i bulamıyorum. Heh. İyi günler.